Ula şehir halkı uyanın lan, Yamaha R yirmi beş geldi şehrimize, Yamaha R yirmi beş. Ama sadece sınırlı stoklarla, o yüzden kaçırmayın, çabuk alın çabuk, sadece üç yüz bin lira.
He, bu adam ne bağırıp duruyor? Ne ilanı lan o? Bir gidip bakayım en iyisi. Neymiş, güzel bir şeyse alırım yani. Şşş kardeş, selamun aleyküm. Alo, sana sesleniyorum. Beni duymuyor musun?
Ula birader dur bir ya, işimizi yapak ya, burada afişi gösteriyoruz, reklam yapıyoruz, bir dur ya, konuşturma beni. Yamaha R yirmi beş sadece üç yüz bin T L ama çok sınırlı stokta. Hemen alın yoksa çok üzülürsünüz.
Ulan bana bak, at kafası seni. Düzgün tut şunu da okuyalım, belki alacağım, ne biliyorsun?
He oğlum he, sen bu motoru alacaksın, sen şu tipine bakıyor musun lan? Bırak üç yüz bin lirayı, üç liran yoktur lan senin.
Arkadaşlar, Kerem Komiser'in abisi Kemal'i sevdiniz mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Allah'ın tipsizi mapus kaçkını seni, çirkin şey.
Oğlum bana bak, senin kafanı koparırım ha, duyuyor musun beni? Var benim param, var benim param. Gidip o motoru atlayacağım, seni de mal edeceğim.
Ya kanka aynen kesin alırsın.
Oğlum bu Yamaha R yirmi beş değil mi? Ben kaç aydır bunun hayalini kuruyorum. Tabii ki alacağım. O parayı illa bulurum.
E kanka he, inandık, aynen kesin alacaksın.
Görürsün oğlum sen. O hayalimdeki olan Yamaha R yirmi beşi alacağım ve şehirdeki herkesi de seni de mal edeceğim.
Hı, ne oluyor orada? Bu bağırışmalar da ne böyle? Hı, Kemal? Olamaz. Hayır. Yamaha R yirmi beş mi alacak o? Hayatta buna izin veremem. Hayatta. Ondan önce gideyim bütün R yirmi beşleri alayım. O motorların hepsini alayım da görsün o.
Göreceksin oğlum sen, göreceksin. Bütün Yamaha R yirmi beşleri alacağım, göreceksin. Göreceksin sen, göreceksin. Alacağım o Yamaha R yirmi beşi. Neyse gideyim de parayı toplayayım. üç yüz bin lira az para değil, insanlardan borç isteyeyim.
Aslı Aslı hayatım ben çıkıyorum. bir iki saate gelirim.
Ee, Kerem hayatım nereye gidiyorsun ya, nereye bu saatte?
Gelince görürsün Aslı. Çok önemli bir mevzu. Hemen çıkmalıyım.
İyi peki madem hayatım, görüşürüz.
Hadi kaçtım ben. Bye. Görüşürüz.
Allah Allah, bu telaşla nereye gidiyor bu adam ya? Bari kapıyı kapasaydı, kapıyı da açık bırakmış, hay Allah'ım.
Evet sayın şehir sakinleri, R yirmi beşlerimiz geldi. R yirmi beşler bal, almayan mal.
Hop hop birader dur. Sakın hiçbirini satma sakın. Dur ben alacağım hepsini.
Ne, hepsini mi alıyorsun, nasıl yani?
Neyini anlamadın oğlum? Hepsini alacağım R yirmi beşlerin işte.
Vay canına Kerem komiser, sen o kadar zengin misin?
Hayır değilim. Paranın hepsini şimdi veremem zaten ama sana söz vereceğim.
Oldu canım, başka isteğin veresiye falan yok bizde Kerem komiser. Ya parayı şimdi ödersin ya da avcunu yalarsın.
Oğlum bana canını emanet ediyorsun. Borç mu veremeyeceksin? Manyak mısın sen? Ben bu şehrin polisiyim. Bana güvenmeyip kime güveneceksin ya? Ben Kerem komiserim.
Vallahi Kerem komiserim, benim param canımdan daha kıymetli.
O yüzden kusura bakma, yok sana motor falan.
Ya şimdi bana bütün motorları verirsin, parasını birkaç hafta sonra öderim ya da seni hapse atarım. Sonuçta bana hakaret ettin o kadar, kötü laflar söyledin yani. Görevi başında memura kötü laflar söyledin.
Ne saçmalıyorsun Kerem komiser sen, ben sana hiç kötü bir şey söylemedim.
Sence senin lafına mı inanırlar benim mi? Yani Kerem komiserin mi? Hadi seçimini yap, birkaç hafta sonra ödeyeceğiz diyoruz, ödemeyeceğiz demiyoruz sonuçta.
Tamam ya tamam, al bütün motorlar senin olsun ama bir ay sonra beş yüz bin lira fazla verirsin.
Tamamdır, anlaştık, böyle adam olacaksın işte.
İşte bu. Sonunda parayı toplayabildim. Gidip R yirmi beşi alacağım. Oh be, dünya varmış. Hayallerimdeki motora kavuşacağım sonunda. Yaşasın, yaşasın. İşte geldim. Lan ne oluyor lan? R yirmi beşler nerede lan? Hey ne oluyor lan? Sattın mı lan hepsini yoksa? Birader ne yaptın R yirmi beşleri? R yirmi beşler nerede?
Allah abim, gördüğün üzere R yirmi beşim kalmadı. Bir sürü cappuccino'm var ama. Bu scooterlardan vereyim sana.
Lan ne demek kalmadı lan, ne demek kalmadı? Daha bu sabah gördüm lan ilanı, R yirmi beşler yeni gelmişti.
E abi boşuna demedik o kadar hemen alın diye. Hepsi alındı. İstersen arkamda gördüğün scooterlardan vereyim bir tane. Adı cappuccino.
Ne cappuccino mu? Öyle isim mi olur lan? Yok americano.
<laughs> Çok şakacısınız.
Lan ne yapacağım şimdi ben? Ne yapacağım? Neden hepsini satıyorsun oğlum? Öldüreyim mi lan seni şimdi? Öldüreyim mi? Lan şehirdeki herkese R yirmi beş alacağım dedim. Herkese alacağım dedim. Kimse alamazsın dedi. Ben alacağım dedim. Şimdi ne yapacağım oğlum ben? Rezil rüsva ettin lan beni. Rezil rüsva ettin.
Vallahi abi ben ne yapayım, ekmek parası satmasa mıydım, ne yapayım?
Bittim lan ben, bittim. Benim gibi bir erkek sözünü tutamadı. Hayır. Herkes benimle dalga geçecek. Nasıl erkeksin, yalan söylüyorsun diyecekler. Hayır. Millet çok üzgünüm. R yirmi beşi alamadım.
Nasıl alamadın Kemal? O kadar borç verdik sana ya. Borç verdik. Harbiden Kemal amca ne yaptın paraları? Kumarda mı yedin ya? Sana harçlığımı verdim ya. Ben günlük harçlığımı verdim. Onunla tost yiyecektim ben. Bir tur attırırım sana alınca dediğin için bugün hiç yemek yemedim ben ya.
Ulan Rüzgar görüyor musun? Allah'tan bu salak Kemal'e paramız yok demişiz. Verseydik yanacaktı bu salak fakirler gibi.
Babacım seni de anlamıyorum ya. O kadar çok paramız var, adama azıcık para vermeye çekiniyorsun. Neden böylesin sen?
Oğlum ben fakir gibi mal mıyım? beş lirası var, gidiyor beş lirasını bu Kemal'e veriyor. Ben ne kadar param olursa olsun kimseye para vermem. Böyle zengin oluyorum işte ben.
Ay Kemal sen var ya yalancısın ya, yalancısın. Ben senden ayrılacaktım. Motor alıyorum dedin diye ayrılmadım. Ama madem motor falan Aldığın yok, ben senden ayrılıyorum pis yalancı.
Harbiden ya, niye yalan söylüyorsun bize? Niye? Getir lan paramı, getir lan. Allah benimkini de getireceksin Kemal amca, böyle iş mi olur anasını satayım, getir ya şunu.
Vallahi Kemal amca sen de iyi yalancı çıktı ya, hepimizi kekledin alacağız diye.
Biz demiştik ama bu Kemal hayatta alamaz o motoru demiştik.
Ya millet, ben motoru alacaktım. Para da hazırdı aslında. Alacaktım motoru.
Eee niye almadın? Güvercinler mi kaptı motoru?
Hayır, bütün motorlar gitmiş, tükenmiş, alamadım yani.
Yalan söyleme Kemal bari ya, yalan söyleme. Motorlar daha bugün geldi, nasıl hepsi bitsin, imkanı yok.
Ya gerçekten bitmiş, inanmıyor musunuz? Kimse alamaz o motoru şu an.
Acaba Kemal doğru mu söylüyor ya? Oo millet selamun aleyküm, ne yapıyorsunuz ya, ne yapıyorsunuz? Nasıl ama yeni motorumu beğendiniz mi? He?
He Kerem, bu nasıl olur? O motoru nasıl aldın?
Gittim parasını verdim aldım, nasıl alacağım?
Ulan Kemal bakın işte yalan söylemiş, paraları harcamış, ondan sonra alamadım motoru diyor. Bir de o kadar borç istedi sizden.
Harbiden Kerem komiser, ben bu Kemal'den şikayetçiyim, şikayetçiyim. Evet Kerem komiserim, abim bizi dolandırdı.
Ay Kerem, biz niye ayrıldık ki? Tekrardan barışalım, motorun da çok güzelmiş, ne olur beni gezmeye çıkar, ne olur canım sevgilim benim.
Sakin olun millet, hepinizi gezdiririm. Ben Kemal gibi yalancı mıyım? Alacağım bile demedim ama aldım. Şu motorun güzelliğine bakın ve sadece bende var, başka kimsede olamaz.
Ulan Kerem, sen bir işler çeviriyorsun ama hadi bakalım, bunu çözeceğim.
Bende bu motordan tam tamına beş tane var. Oha çüş, nasıl aldın o kadar, nasıl?
Bu Kemal bir tane bile alamamış, Kerem gitmiş beş tane almış, helal olsun kardeşim.
Bitiyorum sana Kerem, bitiyorum.
İyi de ben bu parayı zar zor topladım. Kerem'in bu kadar parası olamaz. Demek hepsini alan oymuş ama ben gece olsun göstereceğim ona. Bir oyun oynayacağım ona.
Neyse hadi millet gelin gidelim. Bu salak yalancı Kemal abimi de bırakalım burada. Hadi gelin.
Ulan Kerem şuna bak, gerçekten beş motoru da almış. Şunları tek tek çalayım da görsün gününü. Bunların sadece bir tanesini tutup geri kalanını satıp çok zengin olacağım. İşte o zaman göreceksin sen Kerem. Neyse sessiz olayım da uyanmasın.
Ya Kerem horlama, uyuyamıyorum. Ay olamaz, bir de osurdu.
Ulan Kerem o nasıl osurmaktı be, midem bulandı, kusacağım şimdi, buraya geldi, ı, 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 kokusu buraya geldi. Neyse artık şu motorların hepsini alıp gideyim, yarın çok zenginim, yaşasın.
O sabah olmuş, gidip motorlarıma bakayım bakalım. Canım motorlarım benim ya. He, motorlarım nerede? Ne oluyor? Hayır. Acaba ön tarafa mı park etmiştim? Bir gidip bakayım hemen. Arkaya park ettiğime de eminim aslında. He, ne oluyor burada? Ne oluyor?
Oo Kerem hoş geldin. Yeni arabalarımı, yeni motorlarımı beğendin mi?
Ama bu, bu nasıl olur?
Vallahi ben de anlamadım Kerem, adam benden bile zengin olmuş bir gecede.
Kemal ya, hatırlıyor musun? Ben sana borç vermiştim. Sen de bana borç verir misin? Alt üstü beş milyon vereceksin. beş milyon.
İyi ki seninle ayrılmışız Kerem ya. İyi ki Kemal'le sevgili olmuşum.
İyi de Kemal, sen bunların hepsini nasıl aldın? Nasıl?
Ee Kerem var bizde de bir iki numara kardeşim yani.
Kerem bu arada haberin olsun, senden ayrılıyorum. Ben yanlış kardeşle evlenmişim. Kemal'le evlenmeliymişim.
Hayır olamaz, motorlarım çalındı. Kemal de çok zengin oldu. Hayatım tepe taklak oldu resmen. Ben o borcu nasıl ödeyeceğim motorcuya şimdi? Aklımdan geçen Kemal'i mal ettikten sonra motorları satmakta ama motorlar çalındı. Kemal de çok zengin oldu. Ne yapacağım?
Kemal ya ben çok zenginim de sen benden de zenginsin. Bana bir taktik verir misin? Nasıl daha da zengin olurum?
Ya zengin benim tavsiyem böyle bitcoin, kripto falan bir şeyler dene.
Hı, öyle mi diyorsun?
Vallahi yatırım tavsiyesi değil.
Kemal ya ne olur beş milyon borç ver ya, beş milyon. Ya fakir bir sus ya, benim hayatım darmadağın oldu, sen hala beş milyon diyorsun, hayır.